Değerli arkadaşlar, konuşmama başlarken bir kez daha yaşanan elim kazadan duyduğum üzüntüyü ifade etmek istiyorum. Şehitlerimize rahmet diliyorum. Ee, İnşallah adli ve idari sor-, soruşturmaların neticesinde daha de, detaylı bir bilgilendirmeyi kurumlarımız yapacaktır. Başımız sağ olsun diyorum bir kez daha. Bugün e, ODTÜ Mezunları Vakfı'nın bir açılışı vardı, ona geldik. Vakıf kültürü malum bizim medeniyetimizin temel e, sütunlarından birini oluşturuyor. Bugün modern dönemlerde de bunun e, farklı e, versiyonlarını, gelişmelerini görmekten büyük mutluluk duyuyorum. Ben de bir ODTÜ mezunuyum ve bu vakfın da aynı zamanda bir üyesiyim. seksen sekiz yılında ODTÜ'den mezun oldum. Öğrenciyken de beş yıl ODTÜ'nün ikinci yurdunda yurtta kalarak okumuştum. Değerli arkadaşlarımız da doksanlı yıllarda bu vakıf kurulmuştu. Kurucu başkanımız da şu anda Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız, eski bakanlarımızdan Hilmi Bey. Yine Fikri Işık Bey gibi değerli arkadaşlarımızın çok ciddi katkıları var. Ahmet Rumeli hocamızın katkısı var. Birçok insanın gönüllü katkısıyla, bir çabasıyla bugünlere gelindi. Ben şunun altını çizmek istiyorum. Bir ülke için bütün kaynaklar önemlidir ama en büyük kaynak insandır. Yetişmiş, liyakatli, donanımlı insan kalkınmanın da, demokrasinin de, ilerlemenin de en temel unsurudur. ODTÜ'den de bu anlamda çok iyi insanlar yetişti. Gerek iş dünyamıza, gerek bürokrasiye, gerek siyasete. Bundan sonra da bu vakıf aracılığıyla inşallah düşünce dünyamıza, teknolojik bir takım açılımlarımıza, ülkemizin kalkınma süreçlerine güzel katkılar olacağına yürekten inanıyorum. Ben de bir gönüllü olarak bu vakfa katkıda bulunmaya devam edeceğim diyorum.
Efendim bir sorum olacaktı. Asgari ücretle ilgili hiç kuşkusuz son günlerin en çok konuşulan konusu beş yüz dolar seviyesinde olacağı konuşuluyor. on üç Haziran'da komisyon toplanacak.
Şöyle, e, komisyon toplanacak, biliyorsunuz tek taraflı bir hadise değil. Asgari ücret müzakereleri, işçi tarafı var, işveren tarafı var, bir de bakanlığımız, kamu tarafı var. Bu müzakereler başlayacak. Mutlaka e, yaşanan e, bir takım gelişmeler, ekonomik gelişmeler, enflasyon başta olmak üzere değerlendirilecek ve bir uzlaşmayla, onu e, temenni ediyorum, bir uzlaşmayla bir sonuç çıkacak. Bu müzakereleri bekleyelim. Detayları tartışmanın bir anlamı yok. Bu müzakerelerin sonucunun şimdiden ben hayırlı olmasını diliyorum çalışanlarımız için.
İşçi memnun edecek bir sonuç çıkacak diyebilir miyiz?
Bizim AK Parti'nin kurulduğundan beri felsefesi hep şu olmuştur. Çalışanları, geniş kesimleri enflasyona ezdirmemek, her zaman onların yanında olmak. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu temel bir ilkesidir. Yeni bir hadise değildir bu. Ee, iktidara geldiğimiz günden bugüne hep bu politikayı izledik. Bundan sonra da aynı doğrultuda devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun arkadaşlar. Buyurun efendim. Buyurun efendim.